28 Eylül 2023 Perşembe. Gündem bu. Azerbaycan Ermenistan arasında yaşanan olaylar. Burada ne oluyor efendime söyleyeyim? Kilometrelerce araç kuyruğu. Bütün dünya basını bunu manşet ediyor. Başta FETÖ'cüler, PKK'lılar olmak üzere. Yerel basında kimler var bilmiyorum ama yabancı basın, Avrupa, Amerika, herkes şu kilometrelerce kuyruğu gündem ediyor. Telefonda tuttuğum kuyruğu. Ne oluyormuş efendime söyleyeyim? Azerbaycan Ermenileri sürgün ediyormuş. Gayet de insani bir koridor açılmış. Gitmek isteyen Ermenilerin, daha doğrusu katliamdan sonra yerleşen işgalci Ermenilerin gitmesine müsaade edilmiş. 20 bin tane iddiaya göre sayı artabilir, azalabilir, önemi yok. Ermeni araçlara binmiş, kilometrelerce, 1000 kilometre, 100 kilometre, kilometre sayısının önemi yok. Göç ediyor. Nereye? Ermenistan'a, kendi ana vatanlarına. Gayet de insani şekilde, hatta eksik akaryakıtı olan akaryakıtını bile dolduruyor Azerbaycan. Gayet insani şekilde memleketlerine gidiyorlar. Kilometrece kuyruk var diye şu an dünya basını bunu manşet ediyor. Burada sürgün varmış, zulüm varmış. Siz zulüm görmemişsiniz. Şu arkamızdaki görüntüler Hocalı katliamının görüntüleri. Çoluk çocuk demeden, yaşlı genç demeden, kadın madın dinlemeden katliam ettiniz. Bırakın sürgün edilmeyi, sürgün edilmesine fırsat vermeden sürgün olabilenler çıplak ayaklarla üstlerine başlarına bir şey alamadan göç etmek zorunda kaldılar. Göç edemeyenler katliama uğradılar. Kimler tarafından? Ermeniler tarafından. Ama Ermeni çeteler tarafından, ama Ermeni askerler tarafından. Ermenistan devleti tarafından. Şu anda bize manşeti kim? FETÖ'cüler, PKK'lar başta olmak üzere bütün sözde Batı, bize medeniyet satan, insanlık satan Batı, şuradaki birkaç kilometre araç kuyruğunun görüntüsünü zulüm diye yutturuyorlar. Biz neredeyiz bu konuda? Biz tabii ki mazlumun yanındayız. Ama burada bir mazlumluk var mı? Yok. Burada bir zulüm yapıyor mu Azerbaycan? Yapmıyor. Zamanında zulmü yapanlar burada. Arkamızdaki görüntülerde çoluk çocuk demeden kaçmaya fırsatları bile olmadı bunların. Hocalı katliamını ne çabuk unuttu insanlık. Hiç onlar o zaman bile görmediler ki. Bırak hadi Ermenilerin Türklere yaptığı zulmü. Onlar Avrupa'daki Srebrenica katliamını da görmediler. Boşnakların, Müslümanların katliamını da görmediler onlar. Üç maymun oynadılar, gözlerini kapattılar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum yaptılar. Hocalı katliamını görmedikleri gibi Srebrenica katliamını da görmediler. Avrupa işine nasıl geliyor söyle. Şuradaki kilometrelerce araç kuyruğunu bize zulüm diye yutturuyor Batı, Avrupa. Başta FETÖ'cüler de olmak üzere, PKK'lılar olmak üzere. Ağlayan ağlayana. Gayet insani bir koridor olmuş. Destek veriliyor. Buyurun gidin deniyor. Zamanında işgalci olarak geldi onlar bu topraklara. Hocalı katliamı ne çabuk unuttu insanlık. Ama şu an dünyanın gündemine baksan 2 gündür şey konuşuluyor. İşte kilometrelerce kuyruk. İşte ne oluyormuş? Bunlar sürgün ediyormuş. Etnik şey varmış. Etnik sürgün varmış. Etnik soykırım varmış. Siz soykırım görmemişsiniz. Ermenistan ve onun hamileri, Avrupa'sı, Amerika'sı, bütün dünyası. Şuradaki gariban mazlumun hakkını kim savunacak? Kim savundu? Zamanında kim gördü? Hocalı'yı ne çabuk unuttu insanlık. Hocalı'yı ne çabuk unuttu dünya. Ama şu an şurada bilmiyorum kaç kilometre kuyruk varmış da, bilmiyorum kaç bin tane Ermeni göç etmek zorunda bırakılmış da gündem oymuş. Çoluğun çocuğun çektiği zulmün, katliamın hesabını verdi mi Ermenistan? Verdi mi Batı? Görmezden geldiler. Bize insanlık satıyorlar, bize medeniyet satıyorlar.
Gündem neymiş? Ermenistan'daki insanlar işte Dağlık Karabağ bölgesinden sürülüyorlarmış. Soykırıma uğruyorlarmış. Hasbelkader birisi düşüp o ayağını incitse, burnu kanasa bu da soykırım olarak verecek neredeyse Batı şerefsizi. Ermenistan şerefsizi. Bu mesele ırk meselesi değil. Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Fransız şu bu meselesi değil. Zalim ve mazlum meselesi. Zamanında şuradaki insanlar mazlumdu. Zulmeden Ermenistan'dı. Dünya suspus oldu. Kimse görmedi. Hala da görülmüyor. Hocalı katliamını unuttu insanlık. Görmedi. Unutmayı bırak, görmedi bile. Ama şimdi bilmem kaç kilometre kuyruk varmış da araç. Ermeniler ana vatanlarına gidiyorlar işte. İşgalci oldukları topraklardan ana vatanlarına gönderiliyorlar. Ve burada Azerbaycan devlet olarak onlara yardım bile ediyor. Yolda kalan onların akaryakıtını bile koyuyor. Buyursunlar gitsinler. İnsanlık görün. Dünya insanlık görsün. Ama biz kime anlatıyoruz? İnsanlık sadece batıda var. Medeniyet sadece batıda var. Bu Hocalı katliamının müsebbibi de Batı. Batıdan güç alan Ermenistan yapıyor. Neredeydi insanlık? Nerede dünya? Neredeydi koca koca devletler? Hey gidi. Ben neredeyim? Tabii ki mazlumun yanındayım. Tabii ki zalimin karşısındayım. Burada insanlık katledilirken neredeydi bu dünya? Şimdi bize insanlık edebiyatı yapıyorlar. Neymiş efendime söyleyeyim? Kilometrelerce araç kuyruğu varmış. Ermeniler göç etmek zorunda kalıyorlarmış. Ağlayan şovmenleri mi söylersin? Bunu manşete taşıyan şerefsizleri mi söylersin? Hocalı katliamına tek kelime laf ettiniz mi lan? İki yüzlü dünya. İki yüzlü dünya. Sürgünmüş. Siz sürgün görmemiştiniz. Bunlar sürülemediler bile. Öldürüldüler. Çoluk çocuk demeden, yaşlı kadın demeden öldürüldüler bunlar. İnsanlık. Hey gidi.